Türk Hava Yolları'nın logosu babasının elinden çıktı. Dedesi çok ünlü bir isim, kendisi ise Mevlana'nın yirmi üçüncü kuşak torunu. Tarkan'ın kuzu kuzusu da, Gülşen'in bangır bangırı da onun elinden çıktı. Binlerce reklam çekti, sayısız klip yönetti. Ağabeyini acı bir şekilde kaybetti ama şükretmeyi hiç bırakmadı.
Efendi, pek temiz suratlı. Ben böyle görmüyordum televizyonlarda. Fakat hep çok efendi. Evi de bir temiz, <laughs> bir temiz.
Müzik ve reklam sektöründe herkesin hayran olduğu, sıcaklığıyla, sohbetiyle unutulmaz bir isimdi. elli iki yaşında hayatını kaybeden Metin Arolat'ın hayatından hiç bilinmeyen detaylar, Unutulmaz Haberler'de. yirmi sekiz Mayıs bin dokuz yüz yetmiş ikide İzmir'de doğdu. Çocukluğu Ege ve Akdeniz kıyılarında geçti. Annesi Çerkez, baba tarafından ise yedi kuşak İstanbullu. Babası banka müdürü, annesi ev hanımıydı. Dedesi ünlü şair Ali Mümtaz Arolat, dedesinin babası ise Hasan İzzet Paşa'dır. Mevlana'nın yirmi üçüncü kuşak torunudur. Türk Hava Yolları'nın logosunu Metin Arolat'ın babası turna kuşundan etkilenip çizmiştir.
O şöyle, internete baktığın zaman aslında başka bir isim çıkıyor.
Şaşırdım ben buna.
Mesut Manioğlu.
Hı hı.
O, o zamanlar bir reklam ajansı var. Mesut Manioğlu'nun sahip olduğu. Onlar bir yarışma yapıyorlar. Yarışmayı da babam kazanıyor. İşte logosu ve o zamanki fontu işte. Şimdi fontu değişti, yazısı. İnternete başka çıkınca insan bir tereddüt ediyor. Ama Allah'tan evde belgelerimiz var. Hani onun kazan.
Harika bir şey ya.
İkizler burcuydu ama burçlara inanmazdı. Çocukken yaramazlık yapar, bulduğu yılanı, fareyi, kaplumbağayı eve getirirdi. Mezun olduktan sonra yönetmenlik aşkı nedeniyle tek başına İstanbul'a geldi. İki yıl bir ajansta zor koşullarda çalıştıktan sonra üç yüz dolarla Amerika'ya gitti. Bir buçuk sene kaçak olarak çalıştı. Interstar kurulunca Türkiye'ye döndü. Birkaç program yönetti. Kanal altıya geçti. Kimsenin görmediği hataları gördü. Her işinde çıtayı bir seviye daha yükseltti.
Orada böyle durdum durdum, bir kahve fincanı var. Kahve koydular, dumanlar mumanlar. Dergi onun yanına gelecek, ters çekiyorlar. Böyle bir terslik var orada. Turgay abi bir şey söyleyebilir miyim dedim. Bir gelir misiniz lütfen dedim. Dışarı çıktık. Turgay abi dedim, siz böyle ters çekiyorsunuz ya dedim. Ters olursa onun dumanları içine girmeyecek mi dedim. Böyle döndü bana baktı. Gel benimle dedi. Sette tabii yıllardır bu işi yapan insanlar. Ben kimim yani o sette? Hepinizin anasını sülalesini bir küfür et. Dünkü gelmiş çocuk bunu fark etti. Ben dahil hiçbirimiz fark etmedik. Ve beni asistanı yaptı. Yıllar sonra dedim ki, bana dedi ki Mete dedi, Turgay abi kahve öyle gitmişti. Bilmem ne. Yok dedi, o değil dedi. Sen dedi, sen bana onu beni çekip dışarıda söylediğin için, orada söylemediğin için asistan oldun.
Tarkan'la arkadaş oldu, Kimdi şarkısının klibini çekti. Tarkan'ın plakçısına dinlettiği kendi şarkıları beğenilince altı ay sonra kendi albümünü yaptı.
bin dokuz yüz doksan beşte kendi şarkısı Dert Değil'e hocasıyla birlikte çektiği klip yıllarca konuşuldu. Merve İldeniz ile yoğurt sahnesi için tanınmamı bu sağladı diye konuştu. Sahnenin İtalyan spagetti reklamından esinlendiğini söyledi.
Klibin en önemli noktasıdır. Çok tanınmama belki o zaman için sebep olan şu karedir, biliyor musun? Merve İldeniz ve bu sahne eşittir Metin Arolat haline evet. geldi yani.
Binin üzerinde reklam çekti, yüzlerce klip yönetti. Kuzu Kuzu, Salına Salına Sinsice gibi onlarca efsane klip onun elinden çıktı. En sevdiği albüm Sezen Aksu'nun Gülümsesi'ydi. Halil Sezai'yi ve Ajda Pekkan'ı da severek dinliyordu. Kendi şarkılarından ise en çok Yine Bir Başımayı seviyordu. Sürekli şükreder, samimiyetine inandığı kişilere de yardım ederdi. Ailesini her şeyin önüne koydu. dokuz Eylül Üniversitesi'nde işletme bölümünü okurken ağabeyini trafik kazasında kaybetti.
Abim bir anda çıkınca bir de idoldü benim için yani. Hani gurur duyarsın ya abin. O çok şey kaldım o gidince. Hayata hiç bakmamışım. Ben ne olacağımı düşünmemişim. Bir de abim ölünce aile, hani çok neşeli bir aile düşün. Bir anda herkes, babam odada ağlar. Hani çok yas evi, kasvet evi senelerce sürdü bu. Bir anda dinamo taşı şey o, mahvolduk herkes.
Bu kayıptan sonra hayatta neyi istiyorsan yapmalısın felsefesini benimsedi. Ne kadar hırsa girersen gir, sonun toprak. Sözünü söyledi, ertesi gün yaşayıp yaşamayacağımı bilmiyorum. Bir kaza geçirebilirim, ölürüm ve biter. Sözleriyle hayatı istediği gibi yaşamaya çalıştı.
Sevdiğin her şeyin kaybetme korkusu var bende. Abimden çok yakın zaman önce okul arkadaşım vefat etmişti, çok yakın arkadaşım. On, hani ilk defa hayatında bir ölüm görüyorsun ve insanlar ölmez diye düşündüğün bir zamanda hemen arkasından abin ölüyor ve baban ölüyor ve bunlar idollerin hani çok üst üste geldi.
Dört yıl önce de annesini kaybetti. Ölümlerin ardından ailenin ortasına bomba atılmış gibi oldu, yorumunu yaptı.
Neyse dur bir dakika. Pek iyi hissetmedim şimdi.
Hayvanları çok severdi, özellikle de kedileri. Hiç evlenmedi, haliyle çocuğu da olmadı. Her şeye rağmen pozitif oldu. Üzüldüğünde tek başına ağladı, kimseye bir şey söylemedi.
Ben senelerdir çok dışarı çıkmadım. Çok da arkadaşlarımı da kaybettim bu yüzden. Çünkü sosyal bir hayat akıyor. Bittiği anda öğlen üç olsun. Bunu düşünmeden evin kapısında buluyorum kendimi. Ve ev de değil artık. Yatak odası. Yani evin içinde de küçüldüm. Televizyonum orada. Oraya bir düzen yapmışım. Acaba... Olabilir ama bu sorun benim, ben de bir şey yap.
Sevdiğim her şeyi kaybetme korkum var, diyerek kendini tanıttı. Birilerine yardım etmem gerekiyorsa ederim, balık tutarak yaşamam gerekiyorsa balık tutarım. İfadeleri de onun bilindik sözlerindendi. Tarkan'la, Gülşen'le, Ozan Doğulu ile yakın arkadaştı ama Ebru Gündeş'in onun hayatında önemli bir yeri vardı. İlk tanıştığı dönemde basit bir ameliyat için kendisini arayan Ebru Gündeş'i hep ayrı bir yere koydu.
Senden tek bir sanatçının korkması lazım. Boylu, poslu Tarkan'ın korkması lazım.
Yavrum şimdi e, çok sevimlisin, çok gençsin, böyle olmak çok isterim. Bu yaşta meşhur olmak çok isterdim. Şimdi bu yaşta meşhur oldum. <laughs> Ne var?
Niye?
Sen kalçamdan mı gıdıklanıyorsun?
Ne kadar gençsiniz, güzelsiniz, zarifsiniz.
Ay teşekkür. Ay ay ay. Ay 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 yalan söylüyorsun.
Kocaman bir alkış alabilir miyiz?
Yalan söylüyorsun.
<laughs>
Metin Arolat sadece yönettiği kliplerle değil, hayatına dokunduğu insanlarla da iz bıraktı. Yaratıcılığı, neşesi ve yardımseverliğiyle onu tanıyan herkesin gönlünde yer etti. Sözleri ve sanatıyla Türk müzik ve reklam sektöründe unutulmaz bir iz bıraktı. Onun aramızdan ayrılması, geride bıraktığı eserlerle yaşamaya devam edecek bir insanın kaybı oldu. Birçok insan onun çalışmalarına baktığında hep o samimi ruhu ve derinliği hissedecek. Arolat'ın hayat felsefesi ve müziğe olan tutkusu hepimize ilham vermeye devam edecek. Metin Arolat'ı saygıyla anıyoruz. Unutulmaz Haberler'de böylesine önemli bir ismin hayatına dair daha fazlasını öğrenmek için takipte kalın.
Çok orada psikolojimi çok değiştirdim. Yani o an çok kötü bir şey oldu. Yani bir şey değişti bütün ruhumda. Ondan sonra hep öyle kaldım. Yani hep bilmiyorum işte bunlar oluyor hayatta böyle şeyler. Uzatmayacağım çünkü uzatırsam kötü olacak.